10 Kasım Atatürk'ü Anma programımıza hepiniz hoş geldiniz. Anma programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, 10 Kasım Atatürk'ü anma ile ilgili yazıların okunması, 10 Kasım Atatürk'ü anma ile ilgili şiirlerin okunması, kapanış. Tarihin sayfalarını karşılaştırdığımızda büyük şahsiyetler görürüz. Tarihe yön veren, onu değiştiren kahramanlar görürüz. Mustafa Kemal'i görürüz. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk edebiyatı intikal etmiş Türk büyükleri ve aziz şehitlerimiz için saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
İstiklal Marşı ve saygı duruşu için rahat. Hazır ol. Dikkat!
İçinde süze süze getirmiş ve bir 19 Mayıs sabahı Türk ulusuna tarihin en büyük ödülü olarak sunmuştur. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde güç bulacaktır.
Kapalı, yol uzun, tan yeri karanlık. Yürür Atatürk elinde ışık. Geceler mi çöktü, karalar mı bastı, çatılar mı göçtü?
Kızım niye yalan söylüyorsun? Ha o kadar değil, ayakkabıları çıkarmayın. 15 dakika uyuyalım hadi. İsteyen uyusun bu arada, uykusu gelen uyusun. 15 dakika sadece. Otur. Otur abi. Hadi. Yavrum sıkıntı değil. 4A sınıfı biraz 10 Kasım olduğu için bugün dışarıda tören yaptık. Üşüdü. Yavrucuğum dışarıda 10 Kasım'da tören yaptık ya. Tören yaptığımız için de üşüdün. Üşüdüğün için de uykun geldi ister istemez. Hadi biraz uyuyun, kendinize gelin. Ben sizi 15 dakika sonra uyandıracağım. Yapabilirsin, ödevini yapabilirsin sen. Hadi bakalım, iyi uykular hepinize. Hadi, hadi oğlum, hadi. Günaydın. Evet, güzel. 15 dakika nasıldı kestirmek, iyi miydi? <laughs> Niye ayağa kalktın, otursana. Uykudan uyandın diye günaydın dedim. Ayaz, uyudun mu iyice? Uykunu aldın mı? Hı, iyi. Rahman nasıldı uyku? Rüya gördün mü? Aferin, hadi bakalım. Hadi hemen artık derse geçiş yapıyoruz. Evet, bu çalışkan kızlar da ders çalıştı. Aferin size. Atakan da ders çalıştı. Değil mi Atakan? He? Neyi anlamadın? Anlamadığını sorsaydın bana işte. Bugün 10 Kasım ne oldu bugün Bilge? Bana bak, söyle bakayım.
Atatürk yedi.
Evet, bugün Atatürk öldü.
Aa.
Ya.
1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Bu kaynak çok iyi. Kaynak.
Kuş. Kuş. Kuş, kuş, kuş.
Evet. Şu an Lise Caddesi'ndeyiz. Burada ev için birkaç işimiz var. Tapu mapu işlemleri var. Şimdi onları halletmeye geldik. Bugün an itibariyle 10 Kasım 10.43.
Hoşuma gideceğim çok.
Buraya şöyle bir yapı yapılacakmış.
Ha, kütüphane. Önce şu. Abla şuraları dolduruyorum.
Size sorunca %7 azalıyor dediler. Yok canım. 26 var.
Hah, kendiliğinden açılmış kamera. Bugün ev temizlemeye geldik. Koy koy. Aynen. Şeyleri de koydum.
Gördüm talihim döndü mü ne? Söyle.
Nereden başlıyoruz? Ben bunu nereden dolduracağım? Bu dolsun. Cami manzaralı çocuk odası. Allah yarım doldur dedilerdi. Heh, tamam yarım doldu işte. Ha, şu mu? Niye açamadın ki? Niye açamadın bunu? Aç şunu. İkisine de yarım yarım mı? Ya balkon bir şekilde boyanır, ev için diyorum ben.
Balkon sonra boyarız. Abla şu lambayı aç biraz.
Neyi?
Lamba açılabilirse.
Ha, lambayı.
Çıkar mı acaba? İçi çünkü böcek dolu da.
Bir tane mi?
Bir tane.
Getiriyorum. Al.
At şuraya yere.
Al. Hangi?
Bunu nasıl yapıyorduk ya?
Ne eldivenmiş çıkmadı ya. Ben mi beceriksizim? Ay yavrum, Abdurrahman BOZDOĞAN bu hallere düşecek adam mıydın lan? Ha?
Döndüğü zaman çarpar.
Ay yavrum, işte evlilik böyle şeyler yaptırıyor adama. Evlenmeyin. <laughs> Aklınız varsa.
Benden sana söz, ben de bulacağım.
Önce iç mi dış mı?
Fark etmez de yani hani o aralarını hep sil, tamam mı, şeylerin kapı aralıklarını.
Ha. Tamam, anlaştık.
Bu tarafı sildikten sonra içeri git o. Ama sırf Ikea için.
Ha?
Sırf Ikea için gideceğiz yani.
Tamam işte alışverişe gideriz.
Oraya gidiyoruz, başka bir şeye oturuyoruz, Ikea'ya gitmiyoruz.
Yok yok. Gideriz, alışveriş yapar geri geliriz. Şimdi kaloriferleri silecekmiş. Vay arkadaş. Kaloriferler niye silinir ya? Abi temizlik yaparken hayatı sorguluyorum. Niye kapıyı siliyoruz biz ya? Kapı neden silinir ya? Saat 11 olmuş. Bugün 11 Kasım. Vay be. Hayatımda hiç tavan silmedim daha.
Çok fazla şey yapma, zarar verecek şekilde hafif hafif.
Evet, bu oda benim olacak. Böyle artık şuraya muhtemelen bilgisayar masasını falan kurarım, sistemi kurarım. Şuraya da bir koltuk veya işte sandalye, masa falan koyarım diye düşünüyorum. Şuraya da muhtemelen aynı şekilde, yok sana demiyorum, çekim masası kuracağım komple. Burada ders anlatım videoları çekmeyi düşünüyorum. Şuraya da bir koltuk atarım herhalde. Böyle dinlenmelik, uzanmalık böyle. Artık şuraya da muhtemelen kaç tane? 3 tane. Bir beyaz perde, bir siyah perde, bir de yeşil perde çekerim. Yeşil perde gerek olursa diye. Böyle hani video, YouTube videosu çekerken siyah perde tamamen ışığı kapatsın diye. Beyaz perde normal böyle misafir falan geldiğinde çekmek için. Şu iki tarafa ışık döşemeyi düşünüyorum. Softbox'ları döşemeyi düşünüyorum ya da artık ne bulabilirsem. Ya bu çiviyi neden çaktın acaba ya? Neyse. Şu üstte de bir tane sinevizyon perdesi düşünüyorum. Aynı şekilde tavana da bir tane projeksiyon yansıtmalık. Güzel olacak gibi. Tabii yapabilirsem. Manzaramız da bu şekilde. Ya, oturacak bir tane sandalye bile getirmemiş miyiz biz şimdi?
Şu odaya gidip oturak mı? Hani
Hangi odaya? He. Yok.
Sadece kızların odası kaldı. Kızların odasını camlar temizlersem olay biter. Kızlarımın denetleme vardı ben askerdeyken. Tam denetleme zamanı komutanlar gelip denetleyecekti. Lan bir kişi cam silmeyi bilmiyor ya. Ancak komutanlar diyor lan bakın diyor hoca gibi silecek. Şimdi balkonun tavanını sileceğiz. Temiz mi ya bu arada? Ha, temiz. Hakkınızı helal edin. Evet, son aşama mutfak. Bitirdik yavaş yavaş. Şunları da çıkaralım. Gerçi ev genel itibariyle çok temiz. Niye bu kadar temiz anlamadım ama hani temizleyip mi satışa sundunuz? Yani hiçbir şey çıkmıyor. Toz bile yok yani o derece. Ay. Çok yoruldum. Oy. Ay. Haydi bakalım. Hoppala. Aslında çok eğlenceliymiş ya bu temizlik olayı.
Kızmıyor ya, niye iki tane aldınız dedi.
Daha 3 tane aldıydım. Bir de borcumuz varmış. Onun parasını da verdim.
Ben kimseye bir şeye kızmadım la.
Vallahi çay çok tatlıymış ya.
Boşta kalmış da.